Arkadaşlar merhabalar. Size bugün sınavı kazandıracak günden, yani pazar gününden bahsedeceğim. Ne alakası var hocam? Çok alakası var. Siz pazar gününü nedense bir tatil olarak görüyorsunuz. Pazar günü sinema planları yapılıyor, arkadaşlarıyla gezme planları yapılıyor, kahve içme planları yapılıyor. Öğlene kadar uyuyabileceğim planları yapılıyor ki uyuyorsunuz. Çok yanlış. Pazar günü senin bütün eksiklerini kapatabileceğin, bütün ödevlerini halledebileceğin, eksik konularını kapatabileceğin bir gün aslında. Pazar günü bir kere kesinlikle fazla uykuyu bırakın. Yani en geç 9-9.30'da kalkıp kahvaltınızı güzel bir şekilde yapmış olup saat 10'da dersin başına oturmanız gerekiyor. Ki bu saatten sonra, yani sınava burada yaklaşık bir 5 ay kaldı. Kesinlikle kalkar kalkmaz bir deneme çözün evde ve süre tutarak. 80 dakika süre tutup bir sayısal ve peşinden bir sözel ya da önce sözel sonra sayısal fark etmez. Süre tutarak bir deneme çözün. Öğleden sonra ise eksik olduğunuz konuları, örnek veriyorum, matematikte kareköklü ifadelerden soru kaçırıyorsun. Açacaksın, kareköklü ifadelerle ilgili bir saat soru çözümü yapacaksın. Atıyorum fenden işte A konusunu kaçırıyorum. Oturup oradan bir saat soru çözümü yapacaksın en az. Pazar günü o yüzden sınavı kazandıran gündür arkadaşım.